Bir erkeğe neden güvenmezsiniz?
Çapkın olduğunu bilirsem güvenmem. Beni aldatamazlar zaten ya kolay kolay.
Neden?
Bilmem, onlara sormak lazım. <laughs> Sezerim aslında. Öyle bir şey olursa yakalarım. Benden kaçış yok.
Bir erkeğe neden güvenilmez?
Nişanlım hariç kimseye güvenmiyorum.
Neden güvenmiyorsun?
Neden güvenmiyorum? Çünkü
Bir erkeğe neden güvenilmez?
Ben erkeklere güvenirim. Kim güvenmesin?
Neden güvenirsiniz efendim?
Yani sevgiye güveneceksin.
Erkeklere neden güvenilmez?
Çünkü çok <laughs> genişler. Biraz bozmak istemiyorum açıkçası ama biraz şerefsizler, biraz pezevenkler açıkçası. Şimdi yalan söylemeye gerek yok. Çünkü ya yüz veren çok var. Bilmiyorum, insanlara karşı güven kırıyorlar. Doyumsuz, doyumsuz bence. Ya o çocuğu ne diyeyim yani?
Bir erkeğe neden güvenilmez? Ya şimdi erkekler çok değişik insanlar aslında bakarsanız. Hayır, ben hiçbir erkeğe güvenmem.
Bunun sebebi ne?
Ben babama bile güvenmem, o derece yani. <laughs> Güvenilmez bir erkeğe, yani bir erkeğe güvenilmez. Erkekler yavşak çünkü. Erkekler yavşaktır çünkü. En yakın arkadaşımla konuşmaya başlamış. Dedim ki hani ben bu insana güveniyorum, okey yani. Bu insanla ben gelecek kurabilirim. Ama böyle yaptı. Demek ki güvenilmezmiş. Bunu da oradan anladım.
Erkeğe neden güvenilmez? Çünkü erkeğin geninde var aldatmak, yalan söylemek.
Bütün erkekler aldatır mı?
%80 aldatır.
Bir erkeğe neden güvenilmez?
Ya yalan söylüyorlar, güvenilmezler çünkü bin bir türlü iş çeviriyorlar. Erkek kankalarım da var yani. Kardeşlerim. Kazık atıyorlar.
<laughs> Yani bilmiyorum, ben güveniyorum, o yüzden problem yok. Güvenmediğim zaman konuşuruz.
Ben eşime güveniyorum, o yüzden bilemem.
Bir erkeğe güvenilir mi?
Güvenilir tabii. Ne beyin olduktan sonra güveniyorsun, niye güvenmeyeceksin ki?
Güvenemiyorum. Güven sağlamıyorlar. O yüzden. İhanet olunca güven her şey bitiyor. Kimseye güvenemiyorsun. Evet, çok sevdim ve de bitti. Güvensizlikten. Küçücük bir şeyini yakaladım. Güvensizlik oldu. Öyle oldu yani.
Erkeklere neden güvenilmez? Erkekler çok başıboştur. Çok rahat hayatı severler. O yüzden güvenilmez onlara. Nişanlıyım. Nişanlıma güvenmiyorum, ona da güvenmiyorum. Bizde tümden erkeklere güvenilmez. Çünkü öyle bir yaralar almışız ki artık erkeklere güvenilmiyor.
Bir kere çok bir dedikleri bir dediklerini tutmuyor mesela. Karşılarına bir kız çıksın direktmen fikirleri değişiyor. Çok yani herkesin dediği gibi çok çapkın oluyorlar. Geneli öyle yani. Alınan falan olabilir üstüne ama sevgilisi olduğu halde yani ben onu yaparım ben bunu yaparım havasındalar falan. O yüzden yani 3 ay önce ayrıldım. <laughs> Karşıma çıkarsa çok büyük dayak yiyecek <laughs> diyeceğim ama yani her gün bizde sonuçta. Orası ayrı şeyler. Arkadaşız. En yakın arkadaşım da çıkıyor. Yani Allah mutlu mesut etsin ne diyeyim yani. Bana uzak Allah'a yakın olsun. Kimsenin yaptığı kimsenin yanına kalmaz.
Evet,
herkes bir gün yaşattığını yaşar.
Bir erkeğe neden güvenilmez?
Çünkü insanların güvenini kırdıkları zaman geri kazanması zor oluyor. Bir konu hakkında yalan söyleyebiliyorlar mesela.
Aldatmayan erkek var mıdır?
Çok azdır.
Bir erkeğe neden güvenilmez?
Çünkü çok yalan söylüyorlar.
Bizden korkuyorlar sanırım. Hani şey yapıyorlar, kızmasın, şey yapmasın falan. Böyle yalana başvuruyorlar. Sonra bazen başarıyorlar.
Başarabiliyorlar mı yalan?
Çok başarılılar.
Başarılılar.
Fazlasıyla.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.